Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda size Comosys'te nasıl priz elemanı yaratabileceğimizi göstereceğim. Priz elemanı tüketici objeler toolbarında aydınlatma elemanlarından sonra yer alan buton oluyor. Butonun üzerinde bekleyecek olursak bu aracı nasıl kullanabileceğimizle ilgili bazı ipuçları yer almakta. Bu aracımızla çalıştırdığımızda Comosys bizden bir koordinat sistemi vermemizi isteyecek. Ve bu koordinat sistemi daha önceki videolarımda da bahsettiğim gibi 1, 2 veya 3 nokta ile verebiliriz. Ben burada basitçe tek nokta vererek göstereceğim size. Şimdi sizde bu projemizde priz yerleştireceğimiz tefrişat noktasını göstereyim. Burada gördüğünüz gibi kapının yanına bir priz yerleştirilmek isteniyor. Ve prizin yerleştirileceği yer burada gösterilmiş. Komutumu çalıştırdığım zaman Comosys benden bir merkez noktası seçmemi bekliyor. Noktayı seçiyorum ve daha başka nokta seçmek istemediğim için sağ tıklıyorum. Ve Comosys bir priz elemanı yarattı. Ancak şu an priz elemanı duvarın içerisine giriyor. Diğer nesnelerimizde de olduğu gibi Comosys priz elemanının ön yüzünü gösterebilmek için o yüze yakın bir çizgi yerleştirdi. Ve diğer elemanlarımızda olduğu gibi priz elemanımızı yeni bir kutu olarak çizdi. Öncelikle daha rahat görebilmeniz için priz elemanımı duvara uygun şekilde yerleştireyim. Nesneme çift tıklayıp geometrisinden döndürme açısını 90 olarak veriyorum ve uyguluyorum. Gördüğünüz gibi artık prizimiz doğru yerinde. Şu an yaratılmış olan bu priz nesnesinin özelliklerini değiştirmek istersek çift tıklayarak özellik penceresini açabiliriz. Burada ilk sekmeye geçecek olursak priz nesnemizin temel özelliklerini görebilmekteyiz. Diğer nesnelerimizde olduğu gibi priz nesnesi de Comosys veri tabanı tarafından sağlanmakta. Priz nesnelerinin yer aldığı veri tabanı Comosys'in yüklenmiş olduğu dizin içerisinde Preferences içinde Electrical Objects dizinin içerisinde yer almaktadır. Şimdi bu dosyayı WordPad'de bir açalım. Gördüğünüz gibi bu dosyada Comosys'teki diğer veri tabanı dosyaları gibi her bir satırında bir nesne ile ilgili özellikleri içermekte. Her bir kolonunda ise o elemanla ilgili özellikler yer almakta. Yani buraya yeni bir eleman eklemek istersek yeni bir satır eklememiz ve kolondaki bilgileri uygun şekilde doldurmamız yeterli olacaktır. Önceki videolarımda bu konuyu detaylı olarak incelemiştik. O yüzden burada daha fazla detaya girmeyeceğim ve elemanımızın ayar penceresine geri döneceğim. Biraz önce de söylediğim gibi burada yer alan özelliklerin hepsi Comosys veri tabanı tarafından sağlanmaktadır ve böylece kullanıcının herhangi bir yanlış bilgi girmesine engel olunmaktadır. Buradaki ilk seçeneğimiz isim seçeneğine tıklayacak olursak Comosys veri tabanında tanımlı olan priz seçeneklerini görebiliriz. Burada yapacağımız seçime göre Comosys veri tabanından ilgili bilgileri çeker ve burada bize gösterir.
Bu nesnenin adı veri tabanından sağlanmaktadır. Ancak spesifik olarak tam şu an yarattığım nesneyi eğer belirtmek istersem numbering seçeneğini kullanabiliriz ve böylece bu nesneyi markalayabiliriz. Markalama ile ilgili detayları size başka bir videoda aktaracağım. Burada elemanın güç, voltaj ve akımla ilgili bilgilerini görmektesiniz. Ayrıca bu elemanın hangi fazı kullandığını buradan seçebiliriz ve burada yapacağımız seçime göre panonun güç ve akım hesaplamaları değişecektir. Ayrıca burada critical seçeneğini seçerek bu elemanı güç sağlayabilecek kuplaj panosuna yük aktarabilmesini sağlayabiliriz. Burada sağ tarafta yer alan bilgilerden size önceki videolarımda birçok kez bahsettim. Ancak tekrar edelim. Burada status bilgisi elemanın şu an hali hazırda görev yapıp yapmadığını belirtir. Duty, yedekte olduğunu belirtir. Spare ve gelecekte konulacağını belirtir. Future seçeneğini içermektedir. Ayrıca bu nesne bir panoya bağlandıysa hangi panodan güç aldığını buradaki upstream alanında görebilmekteyiz. Ve yine veri tabanı tarafından sağlanan bu nesnenin montaj tipi ve koruma sınıfı ile ilgili bilgiler yer almakta. Sonrasında bu nesne ile ilgili notlarımızı yazabileceğimiz remark alanı mevcut. Ardından bu elemanı üreten üretici firmayı seçebilmemizi sağlayan bir seçenek ve mevcutsa elemanın reg kodunu girebileceğimiz bir alan mevcut. Şimdi bir de geometri sekmesine bakalım. Gördüğünüz gibi buradaki en boy yükseklik değerleri kullanıcı tarafından değiştirilememekte. Eğer buradaki bilgilerde bir hata olduğunu düşünüyorsanız veri tabanından her zaman gidip bu verileri güncelleyebilirsiniz. Ayrıca biraz önce kullandığımız nesnenin z ekseni çevresinde dönmesini sağlayan dönme açısı da yer almakta. Üçüncü sekmeye geçecek olursak burada yer alan bilgiler Comosys'in pafta tarafında bu nesneyi nasıl çizeceğini, hangi DXF dosyasını kullanarak çizimini yapacağını belirtir bilgilerdir. Burada yer alan özellikleri bir başka videoda daha detaylı olarak inceleyeceğiz. Bu sekmeyle priz elemanının temel özelliklerini tamamlamış olduk. Kolay gelsin.